Mutlu olacaklar.
Peki size bir soru daha.
Evet.
Biz bu oyuncakları, robotları nasıl yapacağız?
üç D printer'ı kur-, kur-, kuracağız. Ondan sonra içine plastik tozu dökeceğiz.
Evet.
Ondan sonra yaptığımız, çizdiğimiz şeyleri o, ondan basacağız. Ondan sonra onlar parça parça olacak.
Scratch,
Onları birleştirerek yapacağız.
Scratch kuracağız. Sonra üç D printer'ı kuracağız.
Tamam, peki şeyi nasıl yapacağız? Ee, nasıl hareketlendireceğiz onları? Hareket.
Onları şuna benzer bir şey olacak.
Heh. Evet.
Bunu bir şeyin içine koyacağız.
Evet.
Tekerlekleri olacak. Ondan sonra o böyle gidecek.
Evet.
İç, üzerine bir adam koyacağız. O adam da yürüyormuş gibi olacak. Uzaktan kumandası olacak.
Evet.
Böyle kontrol edeceğiz. Sağa dön diyeceğiz. Sağa dönecek. Sola dön diyeceğiz. Sola dönecek. Engeli tanıyıp sağa dön. Sola dön diyeceğiz.
Onları neyle yapacağız?
Yapacak.
Sağa dön, sola dön. Neyle diyeceğiz onu? Neyle programlayacağız?
Scratch'le.
Aferin, aferin. Scratch'le programlayacağız. Peki siz oyuncaklarınızı, basacağımız oyuncakları hangi programla çizdiniz?
Tinker'le.
Tinkerplay ile. Onu da öğreteceğiz arkadaşlarınıza. Onunla neler yapabileceklerini de öğreteceğiz.
Şey bir de bir, iki, üç D desing.
Tinkerplay ile. Ha, bir iki üç dört, bir iki üç design değil mi? bir iki üç D design. Onunla da çizeceğiz. Çok güzel. Böylece bir hem öğreneceğiz hem bilmeyenlere öğreteceğiz değil mi?
Evet.
Arkadaşlarınıza buradaki malzemelerle şeylerimizi yapacağız. Peki size bir soru daha geliyor şimdi.
Evet kameraman arkadaş. Soruyu bekliyorum. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi kameraman bir şeyler hazırlıyor.
Şimdi size bir şey veriyorum ben. Evet. Hızlı hızlı. Evet. Sizce o ne?
Enerji kablosu. Elektrik götürecek kablo.
Enerji. Led aydınlatma.
He?
Led aydınlatma.
Ledi aydınlatma.
Hayır. Hayır.
Sence Kerem?
Bu bence şey e, enerji şeyi olabilir.
Ener kıpırdayacak oyuncakların enerji reaktörü olabilir demek istedi.
Evet.
Enerji reaktörü.
Anladım.
Ama evet ama o enerji bir şey bir şey dedi. Yani enerji reaktörünü ben buldum.
Anladım. Bunu şöyle şuna bükeceğiz, şurasına takacağız. Şöyle ışık gibi bir şey yanacak.
Hmm.
Şöyle.
Emin misin, bu bir yere girmiyor. Şuraya giriyor tek.
Evet Enes.
Şuraya giriyor ama buraya girmesi anlamsız.
Evet.
Şuraya da anlamsız.
Arkadaşlar bizi reklamlarda görürseniz hiç şaşmayın.
Evet, şimdi bir şey daha soruyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu ne olabilir sizce? Kameraya da gösterin.
Ne var?
Şey, bu arabanın kumandasının bir şey olabilir.
Bu bir hava ölçer olabilir.
Hava ölçer mi? Nasıl ölçecek havayı?
Şöyle tutarsın.
Kerem sana göre ne?
Üstünde ne yazıyor?
Anladım.
Soldur, soldur biraz board bir şey yazıyor. Soldur.
Anladım. Sıcaklık ölçer.
Devam. Daha bulamadınız.
Sıcaklık soğukluk ölçer.
Olmadı. Daha bulamadınız.
Arabanın parçası.
Bir ipucu verir misin?
Tamam, şöyle yapalım. Açalım onun kutusunu, çıkartalım.
Tamam.
Gerçekten mi?
Tamam.
Evet, göster kameraya bakalım.
Acaba.
Paketten yeni çıkmış oyuncak gibi.
Evet. Ne olabilir şimdi o?
Bu gizemli şey acaba ne?
Ne?
Şey, arabanın
Şimdi şöyle bir şey düşün.
Arabanın şarjı olabilir.
Şarjı mı?
Pili olabilir, şarjı olabilir.
Peki şöyle bir şey sorayım size. Elinizde neler var şimdi? Gösterin bana.
Bu ikisi var.
Benim telim nerede? Bu, bu var bende. Bu üçü var bende.
Bende tek bu var.
O üçü var sende. Sende de o var. Sende de o var. Tamam. Şimdi hani demin bir şey söyledin ya, bunu nereye sokacağız dedin. Onu. Bak bakalım ona sokabilecek misin? Onun delikleri var ya.
Evet, anladım, anladım.
Aa evet.
Kırmızıyı kırmızının kısmına, maviyi mavinin kısmına.
Yani nasıl bir şey yapabileceğiz?
Böyle bir şey yapabileceğiz.
Heh, öyle bir şey yapabileceğiz değil mi? Onu ona sokabileceğiz. Sen de sok. Kameradan çıktınız. Bu tarafa doğru.
Ha, buldum.
Heh.
Şey e, bunu buraya taktığımızda bu ya ha, ben de
Aa, aa, ben de buldum. Şey, dur.
Yavaş, yavaş. Birer birer. Evet.
şey e, bu arabanın enerji toplayıp da buna enerji verdi. E, ener, arabayla enerjili gider. Yani elektrikli bu enerji toplayıp da buna enerji veren şey olabilir.
Evet.
Arkadaşım benim diyeceğim şey dedi.
Evet.
Bu şey olabilir.
<laughs>
Şöyle araba ısınıp ısınmadığını ölçebilir. Şey, arabayı fazla kullandığında ısınıp.
Aslında şöyle bir şey var. Biz hani yapacağız ya bir şeyler, elektronik devreler. Elimizde bir tane elektronik devre var. Beyin gibi bir devre var, değil mi?
Beyin.
Beyin gibi. İşlemci var. O bizim beynimiz ne yapıyor?
Beyin.
İşlem yapıyor, değil mi?
Evet.
İşlemler yapıyor.
Bu da Nindroid'in beyni olabilir.
Karar. He.
Nindroid.
Onun adı, onun adı tamam.
Nindroid derken anlamazsanız robot.
Onun adı Arduino.
Arduino mu?
Evet, söyleyin hepiniz bakalım. A-
Arduino.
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 İsa amca, ben onun adını adını unuttum.
Arduino. Arduino. He. Adı He, adını unuttun.
Arduino diyeceğim. Aa ne Ya şunun adı.
Evet, Arduino onun adı. O zaman bize ne lazım yapmak için?
Arduino.
Arduino lazım.
Scratch lazım.
Scratch programlamak için lazım yapacağımız şeyi.
bir iki üçte design lazım.
Şey, Tinkerplay lazım.
Design lazım. Tinkerplay lazım. Bir de o gördüğünüz elektronik devreleri soktuğunuz şey var ya. Onun adı da breadboard.
Breadboard.
Breadboard. Breadboard'a sokuyoruz. Devreleri, elektronik elemanları bir araya getiriyoruz.
Vay canına.
Yani
Elektronik, peki elektronik eleman ne? Elektronik eleman ne?
breadboard.
Hayır, orada.
Bunu şunlar.
Heh, ne onun adı sizce?
Vay
Hmm.
Onu siz daha önceden gördünüz mü?
canına.
Hayır.
Hayır.
Elektrik kablosu.
Ben gördüm de adını unuttum.
Adını unuttun. Onun adı ne biliyor musunuz? Direnç.
Ha işte.
Direnç.
Direnç.
Direnç. Ne demek yani direnç?
Yani elektriğin direnmesini sağlıyor. İçinde böyle kıstırıp yukarıya doğru veriyor. Yani elektriği direndiriyor.
Ha, elektriğe direniyor değil mi? Dur diyor, geçme ya, dur diyor, değil mi?
Aha. Evet.
Şöyle sıkı
Elektrik şimdi buradan böyle geçecek. Bunlar böyle tutacak. Elektriği şeye verecek. Elektrik
arabaya.
Yanaş.
elektrikli şeylere verecek böyle.
Yanaş, yanaş. Heh, heh.
Elektrikleri de görünecek.
Heh, öyle dur.
Şöyle ara, şöyle biraz ener-, enerji toplayacak, sonra bırakacak, arabayı çalıştıracak.
Tamam. Evet. Evet. Şimdi elektrik geliyor, hızla geliyor. Karşısına biz bunu koyuyoruz, direnci. Ne oluyor elektrik?
Şöyle geçerken direnç bunu yakalıyor böyle.
Yavaşlatıyor.
Direnç bunu yakalıyor böyle yavaşlatıyor. İçinde biriktiriyor, hapsediyor onu.
Heh.
Elektriğe direniyor. Ondan sonra şey, bunu elektrikli alet neyse ona veriyor işte.
Evet.
İşte o elektrikli alette böyle çalışıyor.
Tamam.
İhsan amca bu bir büyüteç mi?
Devreleri ona göre yapacağız. Heh, o ne?
Büyüteç.
Onunla onu e, dirençlerin renklerini daha iyi görüyoruz.
Büyüteç.
Bak dirençlerin renklerine bir bakın. Ne renkler var dirençte?
Kırmızı, mavi, yeşil.
Sırayla değil mi?
Bir de kahverengi.
Kırmızı var. Bir de kahverengi var.
Kan bakayım.
Siyah da var.
Siyah da var. Bir de sen bak Kerem.
Sonra ben bakacağım.
Enes yanaş biraz, kameradan çıkıyorsun. Çok ayrılıyorsunuz. Tamam. Heh, böyle güzel.
Bak. Kahverengi, e, siyah, mavi,
Evet.
açık kahverengi, kırmızı, yine kapalı kahverengi.
Evet. Demek ki farklı farklı renkler var üstünde değil mi?
Yeşili göremedim dostum.
Acaba ne işe yarıyor onlar? Bir anlamı var mı sizce o renklerin?
Bir de burada bir düğme var. Fark etmediyseniz.
Evet, evet. Onun üzerinde de düğme var. O zaman bugünkü dersimizi bitirelim. Nasıl bitirelim? Bugün birinci dersimizi yaptık. Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Çok gitti.
Neyi öğrendik bugün?
Evet.
Neyi gördük?
Bugün Arduino.
Bunların adlarını, ne işe yaradığını öğrendik.
Arduino'yu öğrendik.
Arduino'yu öğrendik.
Adlarını öğrendik. Bununla ne iş, bunun ne işe yaradığını öğrendik. Bu kabloların ne işe yaradığını öğrendik.
Evet. Adını öğrendik onun.
Re, adlarını öğrendik.
Neymiş adı?
E, direnç.
Dirençmiş. Ne işe yarıyormuş? Ne görevi neymiş?
Elektriği sıkıştırıyormuş.
Elektriği sıkıştırıp elektriğe direnip Elektrikli alete veriyormuş.
Aferin sana. Peki o bir de beyaz bir şey gördük. Ona ne dedik?
Bu rezil oldu.
Soldur.
Arteri yok.
Soldur boldur mu neydi?
<laughs> Breadboard olabilir mi? Breadboard.
Breadboard.
İngilizce bunun adı ama Türkçesini buluruz inşallah.
Breadboard.
Breadboard.
Rezil oldu.
Rezil olmadın. Hepimiz öğreniyoruz.
Breadboard.
Ben de bilmiyorum. Ben de yeni öğreniyorum. Sizle beraber öğreneceğiz.
İhsan amca az önce...
Tamam mı? O zaman AliKesfet projesinde hep beraberiz değil mi arkadaşlar?
Evet.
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 Ve onu her gece izleyin lütfen.
Lütfen. Ve sloganımız ne?
Ali Keşfet. Ee, hayır öyle değil.
Keşfet, Ali Keşfet.
Keşfet Ali keşfet.
Keşfet. Neyi keşfedeceğiz?
Hayır öyle değil. Hayır öyle.
Bilimi.
Bilimi keşfedeceğiz değil mi?
Evet, hayır.
Başka neyi keşfedeceğiz?
Bir şey diyeceğim dur.
Ee, şey ya, oyuncak basmayı, üç D printer'ı yapmayı, böyle şey uzaktan kumandalı arabaları kontrol etmeyi, Scratch yapmayı falan öğreneceğiz.
Evet. Evet. Evet.
İhsan amca bir şey diyeceğim.
Efendim.
Hayır slogan öyle değil böyle.
Nasıl?
Keşfet Ali keşfet. Ö, eğlenceli keşfet.
Eğlenceli keşfet. Eğleniyor musunuz siz?
Evet.
Evet.
Ben, ben de çok eğlendim.
Evet.
Ben.
O zaman birinci bölümümüzü kapayalım. Hadi arkadaşlar, kapanış konuşması yapalım ve kapatalım.
Görüşürüz.